Kazanacağız.
Aydınlık izidir. Eğitim Sen'in yüz yılı aşkındır tarihi geçmişi olan bir sendikadır. Eğitim Sen, Eğitlerden, TÖP'lerden, TÖS'ten gelen tarihi mirasında onlarca, yüzlerce arkadaşımızı işkencelerde, gözaltılarında yitirdiğimiz bir sendikanın e, aydınıdır. O günlerde boyun eğmedik de şimdi boyun eğeceğiz. K Y K'larla yüzlerce arkadaşımızı ihraç ettiniz. O günlerde boyun eğmedik de şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yasa dışı tehditlerinden boyun eğeceğiz. Bizi kendilerinin yandaş sarı, sarı sendikalarıyla karıştırıyorlar herhalde. O yandaş sarı sendikalar kendilerinin siyasi ömürleri kadar ömürleri olan o sendikalarla bizi karıştırmayın. Eğitim Sen'le başka hiç kimseyi karıştırmayın. Biz asla boyun eğmedik, bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz.
Bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.